TYP İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin 81 ilinde okullara TYP personel alımları, temizlik görevlisi alımları devam ediyor. Herhangi bir torpil yok, mülakat yok. Direkt kurayla alınacaklar. Açık öğretimde okuyanlar başvuru yapabilir. Bilginiz olsun. Herkes kendi bulunduğu ikamete göre başvuru yapabiliyor. Mersin İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü de TYP alımları başladı. Dediğim gibi 81 ilde alımlar var. İşkur.gov.tr web sitesi üzerinden ve Alo 170 hattı üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Bütün illerin TYP alımlarını sizlere videolaştırdık. Kanal biraz kurcalarsanız kendi şehrinizde bulabilirsiniz. Mersin Akdeniz 307 768 başvuru numarasıyla. Mersin Yenişehir 307 772, Mersin Silifke 307 642, Mersin Çamlıyayla 307 726, Mersin Anamur 307 773, Mersin Aydıncık İçel 307 778, Mersin Mut 307 786, Mersin Erdemli 307 777, Mersin Gülnar 307 784, Mersin Tarsus 307 774, Mersin Mezitli 307 769, Mersin Bozyazı 307 781, Mersin Toroslar 307 770 başvuru numarasıyla başvuru yapabilirsiniz. Son başvuru tarihi 29 Ağustos 2022. Temizlik görevlisi olarak okullarda görev almak isteyen arkadaşlara duyurulur. Bu videoyu farklı bir tarihte, geç bir tarihte izleyen arkadaşlar üzülmeyin. Videonun altındaki TYP İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları YouTube kanalının yazısına tıklayın. Kanal duvarına geleceksiniz. Kanal duvarına son eklenen videolarda onlarca kamu iş ilanı var kadrolu bir şekilde. Birisi tam size göre deyip videoyu burada bitiriyorum. Ayrıca kanala abone olun, bildirim zilini açın. Size en kısa sürede kamuda iş sahibi yapacağız.